Her gün şenlik şamata, her gün ayrı macera. Yaptığımız her haber hep iyilik adına. Herkes katılsın bize, buluşalım iyilikte. İstanbul'dan dünyaya, iyilik olsun her yerde.
İyilik habercileri, güzelleştirir her yeri. İyilik habercileri, gülümsetir yüzleri. İyilik habercileri, güzelleştirir her yeri. İyilik habercileri, gülümsetir yüzleri.
Afrika'dan batıya, oradan da doğuya. Yanlış yolu tutmayız, hep gideriz doğruya. Bazen karışsa da işler, kaçsa da keyifler. Kalkmayı da biliriz biz, düştüğümüz yerlerden.
İyilik habercileri, güzelleştirir her yeri. İyilik habercileri, gülümsetir yüzleri. İyilik habercileri, güzelleştirir her yeri. İyilik habercileri, gülümsetir yüzleri.
Karaya vuran balıkların görüntüsü yürek sızlattı. Deniz kirliliğinin önüne geçmek için toplumsal bir bilinç gerekiyor.
İyi bir haberle geldin sanırım.
İyi haberi siz bana vereceksiniz.
Ben yardımcı olayım o zaman. Sen kapıyı açtığında birazcık küçük dilimi yuttum. Ama neyse ki büyük dilim yerinde duruyor.
İyi haber bunun neresinde Mo?
Gün boyu Mo'nun şakalarını duymaya devam edeceğiz. <laughs> Korkarım iyi haber bu.
Korkar mısın? Sanman gerekirdi. Hiç olmadı ümit edebilirdin. Hatta duaya geçiş yapıp inşallah da diyebilirdin. Korkarmış. Peh!
Sahi İkbal, bugün geç geldin. Bir şey var sende.
Sabah haberlerine takıldım. Atık sular, çöpler denizleri kirletiyormuş. Yüzlerce balık karaya vurmuş. Bir şeyler yapmalıyız.
O zaman buna çok sevineceksin.
Deniz neferleri mi?
İyilik için!
Deniz neferleriyle hep tertemiz denizler. Dalgaların üstünde yalnız güneşten izler. Maviler mavi kalsın, balıklar nefes alsın. Denizlerde çöp gören bizim gibi toplasın.
Tamamdır. Harika oldu.
Çocuklar gelin bakın.
Fatih abi, bu kadar çöpü insanlar mı atıyor denize?
Maalesef Mehmet. Herkes bir tane çöp atsa böyle birikiyor.
Wow! Bu dalçık kıyafeti mi?
Dalgıç.
Dalgıç mı? <laughs> Çok saçma. Bu abi şimdi dalacak, birazdan da çıkacak. Adı üstünde dal, çık.
Buna dalış kıyafeti diyorlar mı? Bu abi ekibin dalgıcı. Derinlerdeki çöpleri toplayacak.
Çekilen videoları gönderin. Montaja gireceğim. Tamam.
Birazdan Yusuf gönderecek. Tamam.
Bu haliniz gemiye binemediğiniz için değil mi? Bu da ne? Olamaz! Bütün ekibin dikkatine. Beni dinleyin. Tamam. Arkanızda kocaman bir kargo gemisi var. Ve çok büyük bir dalga size yaklaşıyor. Kendinizi koruyun. Tamam. Beni duyan yok mu? Tamam.
Bir dahaki sefere dalga gelmeden önce söylersen iyi olur. Tamam.
İyi misiniz? Tamam.
Bütün çöpler denize dağıldı. Biz sırılsıklamız ve çöp toplama ağımız da çöplerle birlikte gitti. Yani çok iyiyiz. Tamam.
Drone da denize düştü. Bir tane daha gönderip aramaya katılacağım. Tamam.
Çöpleri tekrar toplamak gerekecek ama önce ağları bulmalıyız.
Bu işi bana bırak dostum. Şimdi şahin gözlerimle yerini saptayacağım.
Mo, bir de seni denizden toplamayalım lütfen.
İşte orada.
Harikasın Yusuf. Dalgıcımız şimdi alır getirir. Çocuklar yapacak bir şey yok. Geri dönmemiz gerek. Biz yarın yeni ağ ve teçhizatla gelir toplarız. Üzülmeyin.
Ama Fatih abi, bu çöpler yine her yere yayılacak.
Evet, kesinlikle bir şeyler yapmalıyız.
Çocuklar yedek malzemelerimiz depoda kalmış. Onları alıp gelmek saatler sürer.
Bizimkiler alıp gelebilir.
Sizinkiler mi?
Evet Fatih abi, Han, Kangi ve Badem ekibimizin karada kalan kısmı.
O zaman ben hemen depodakilere haber vereyim.
Han, beni duyuyor musun? Tamam.
Buradayım Mehmet. Tamam.
Size bir görev düştü. Birazdan göndereceğimiz konuma gidip gerekli malzemeleri bize ulaştırabilir misin? Tamam.
Olmuş bil Mehmet. Tamam.
Hadi biz de gemiye dağılan çöpleri toplayalım.
İyilik için.
Anne, bunlar babamın söylediği ekipten.
Evet, bizi Fatih abi gönderdi.
Hoş geldiniz. Biz üç kişi gelecek sanıyorduk.
Oo, bunlar Kangi ve Badem. Bizim ekibin elemanları. Böyle sayınca yine üç çıkıyoruz.
Taşıyabilecek misiniz?
Hiç merak etmeyin efendim. Gözlüklerimi düzeltmediğine göre senin de kafan karıştı Badem. Kangi! Üçüncü de bana göre bir yiyecek çıkar bari. İşte o an geldi. Kumandayı alayım.
Han'ın yeni drone'u imdadımıza yetişti.
Çocuklar, siz olmasanız bu iş bitmezdi. İyi ki geldiniz. Birazdan karaya varmış oluruz.
Biz de sayenizde bu iyiliği herkese duyuracağız Fatih abi.
Şunlara bakın, nasıl güzel parlıyorlar.
Daha sık gemiye binmeliyiz galiba.
Niye? Senin sandviçlerinde mi parlıyor?
Görüntüleri ve notları Han'a gönderdim çocuklar.
O zaman buradaki görevimiz tamamlandı. Mo, bugün sen de çok fazla çöp topladın. Ekibin gururusun.
Yapma dostum. Teşekküre hiç gerek yok. Hırçın dalgalarla mücadele ederken kendime ne söyledim biliyor musun? Çok şükür bugün de ıslandık.
Dostlar, İspanya'dan bir mail ve video geldi. Bakın onlar da deniz temizliği için gönüllü ekip kurmuşlar. İşte bu işin en sevdiğim kısmı bu. İyilik her dilde, her memlekette.
Şiir gibi konuştun dostum.
İyiliğin kendisi şiir gibi.
Bloğa gelen yorumlara bakın arkadaşlar. Gönüllü kuruluşlar da deniz neferlerine destek olacakmış.
Yani daha fazla malzeme ve daha fazla insan.
Ve daha az çöp.
Hey çocuklar! Videomuz paylaşım rekorları kırıyor.
Şu videoyu tekrar açsana, ben izleyemedim dostum.
Yeter ki iste.
Deniz neferlerinden Fatih abimizle birlikteyiz. Denizlerden çöp toplayan bu harika ekibin gemisinde kendisine mikrofon uzatıyoruz.
Deniz neferleri adına halkımızdan ricamız var. Denizlerdeki çöpler oksijeni azaltıyor. Deniz canlılarını zehirliyor ve atıklar içme sularına da karışıp insanların sağlığını bozuyor. Hem denizleri kirletmek kul hakkına girmektir. Ve kul hakkına girmek en büyük günahlardan biridir. Peygamberimizin temizlik imanın yarısıdır sözünü de unutmayalım.
Arkadaşlar, çöpler arasından abur cubur bile çıktı. Yapmayın böyle. Bari bana getirin. Şey, o kısmı kesmemiz lazımdı. Sandviç isteyen?
Her gün şenlik şamata, her gün ayrı macera. Yaptığımız her haber hep iyilik adına. Herkes katılsın bize, buluşalım iyilikte. İstanbul'dan dünyaya, iyilik olsun her yerde.
İyilik habercileri güzelleştirir her yeri. İyilik habercileri gülümsetir yüzleri. İyilik habercileri güzelleştirir her yeri. İyilik habercileri gülümsetir yüzleri.
Afrika'dan batıya, oradan da doğuya. Yanlış yolu tutmayız, hep gideriz doğruya. Bazen karışsa da işler, kaçsa da keyifler. Kalkmayı da biliriz biz, düştüğümüz yerlerden.
İyilik habercileri güzelleştirir her yeri. İyilik habercileri gülümsetir yüzleri. İyilik habercileri güzelleştirir her yeri. İyilik habercileri gülümsetir yüzleri.